Evet gençler, selamünaleyküm cümleten, hayırlı günler. Güzel bir cumartesi öğleninden mi diyeyim, ikindisinden mi diyeyim, herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz Litvanya'dayım belli bir zamandır. Yeni arabamız bu şekilde arkadaşlar. Bu Prius'un 3 modeli. Ben daha önce bunun ikisini kullanmıştım buraya geldiğim zaman. Yaklaşık işte bir aydır bu Prius 2'yi kullanıyordum. Şimdi bu arabayı yeni aldım. Bu da Prius'un 3 modeli. Ama çok güzel ya. Muhteşem ya. Vallahi muhteşem. Bunu alalı daha 2-3 gün oldu işte. Getirdim şimdi şöyle bir aynı bizim Türkiye'deki gibi oto yıkama yerleri var. Burada geliyor insanlar kendilerini araçlarını köpüklüyorlar işte veya sadece suyla yıkıyorlar. Bu şekilde yıkayıp gidiyorlar. Bir petrol istasyonundayım. Neste diye bir istasyon burası. Tabi burada otomatik şeyler de var. Araç yıkama istasyonları da var. Ama bu biraz daha farklı bizim şeyden, Türkiye'den buradakiler. Tabi bizim Türkiye'deki gibi var ama bunlar biraz daha farklı yani benim gördüğüm kadarıyla. Onlarda şey var, bir bantın üzerine çıkıyorsun. Aşağı yukarı 10-15 metrelik bir bant, belki daha uzun. İşte bir yandan seni sabunluyorlar, bir yandan fırçalıyorlar, bir yandan <laughs> köpüklüyorlar. Ondan sonra da en son kurutuyorlar. Arabanı en son sana teslim ediyorlar. O da çok güzel. O da işte 7 euro, 10 euro civarında. Ben burada çok uğraşmak istemedim. Şimdi işe çıkacağım birazdan Allah nasip ederse. Biliyorsunuz burada işte beni takip eden arkadaşlar biliyorlar. Uber'e başladım. Uber yapıyorum burada şimdi. Litvanya'da. İşte uğraşmadım. Geldim hemen 2 euro attım. Hemen sabunladı. Ondan sonra işte bir 1 euro daha attım. Ondan sonra duruladım. Allah nasip ederse şimdi gideceğim. İşime gücüme bakacağım. Vallahi arkadaşlar yani eğer gelmek isteyen olursa ben sevdim. Ben çok sevdim buraları. I love you Litvanya diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz inşallah.